Bugün sizlerle Farming Simulator on altı oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Mazotumu aldım. üç dakika yükü başka arkadaşlar. Lazım olan malzemeleri videodan önce aldım. Motorumu da aldım. Motor güzel. otuz üçten fazla yapmıyor ama yine de iyi. Vallahi çok güzel bir motor. Arkadaşlar internetim kötü çekebiliyor. Hmm, halamların evindeyim çünkü. O yüzden şimdi videomuzu yayınlarken bir dakika olması lazım. Bakalım videomuza. Tamam, kırk dakika olmuş bile arkadaşlar. Full o. Full'dan mazotumuzu aldık. Arkadaşlar bunları nasıl götüreceğim hiçbir bilgim yok. Şimdi ben sessiz oluyorum. Şu çiftliğimin dağınıklarını düzenlemeye. Sadece şu dorseyi alacağım ama. Şu dorse lazım bana. Hadi çık lan. Adam ol. Arkadaşlar otuz üç, otuz bire çıkmıyor kasaylayken. Ben bir tane damper aldım. Hani şey yok mu? Tırman. Şunu göstereceğim size arkadaşlar. Baya bir geride. Öf, terledim ya. Heh. Şunu aldım arkadaşlar. Bakın hatta alamıyorum. Param bitti çünkü. Hı. Bunun bunu on bin yüz like gelirse bunu alacağım arkadaşlar. Söz veriyorum size, erkek sözü. Şimdi köy size çiftliğimin dağınıklığını göstereceğim. Buradan böyle gidiyoruz arkadaşlar çiftliğime. Çiftliğim bayağı bir dağınık. Arkadaşlar ben bunu alamadım. Kamyon alamadım. Tır alamadım ama motora da bağlanan bir şey var. Alet var. Onu aldım. Ee, onu, onu göstereceğim. Sonra videomuzu bitiririm zaten. Yeni video paylaşmam lazım. İnternet kötü olduğunu söyledim size. Arkadaşlar özür dilerim. Videomu durdurduğum için kapı çaldı. İki dakika olmuş. Hemen çiftliğime gitmem lazım. Haritayı açmam lazım. Evet, harita. Şöyle dönüyorum ben. Genişten alıyorum. Geri geniş at. Arkadaşlar motor sürmeye sürenler varsa bilirler geniş almayı. Ama ben sürdüm hayatımda. Ama çok zor ya. Arkadaşlar çiftliğim, ineklerim aç, her şey aç. Çünkü saman biçemedim, balya biçemedim. İneklerim yatıyor, yayılıyorlar zaten. Burayı ben büyüttüm bayağı bir, küçüktü eskiden. Yol olmasa burada önceden onu oraya koymuştum ama vazgeçecektim. Geçemedim. İşte benim de çiftliğim böyle. Şimdi bu motor bana lazım değil. Bunu satmayacağım ama bunun içine buğday doldurup satmaya değirmene götüreceğim. Ne değirmen? Papatya seralım ya. Biraz papatya tohumu seralım götürelim.
İşte. Bölüm şu an direksiyonu açıyorum arkadaşlar. Değirmene gönderiyorum. Şimdi bana bu lazım. Bu motor, motorum lazım bana. Hep dayı dur lan. Arkadaşlar ben direksiyona bağladım ama nasıl gidiyor? Görüyor musunuz? Tamam, ben de bir yere çarpmam. Evlerin içinden geçtim. İneklerim yayılıyor. Kuzularıma bakalım. Kuzularım da yayılıyor. Tamam. Arkadaşlar nereden anladığımı söyleyeyim. Ben telefondan oynuyorum. Telefondan oynayan, oynayan arkadaşlar biliyor. Bilgisayardan olmuyor çünkü. Şimdi videomu yine bö- bölüyorum ama size bir duyurum var. Ee, bu videoma yüz bin like gelirse, yüz like gelirse ne yapacağım? Tabii ki yeni video, Minecraft videosu, P U B G videosu ve bundan man demin gösterdiğim şeyi alacağım. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize. Aa, dur şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Size özür dilerim. Pardon pardon. Bir kere pardon. Vallahi bilerek olmadı. Nereye bıraktım oraya? Heh, şurada. Bas bas arkadaşlar, bu motorun da yavaş gidiyor ya. Çok yavaş. E, ne yapalım? Buradan işte bu alet. Böyle istediğin motoru götürebilirsin. İstediğin aleti götürebilirsin. Mesela bunun e, yanaştıralım bayağı bir. Şöyle. Bakın götürüyor, anladınız mı? Şu yüz lira, şu bin lira. iki bin. Bunu kendine oyun veriyoruz sadece. O ben demiş şimdi göstereyim. Göstereyim, ben bunu şimdi verdim ya değirmen. Değirmen bunu öğütüp satıyor. Para da bana, bana geliyor arkadaşlar. Onu göstereyim. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dikkatli olun. Sakın ve sakın dışarı çıkmayın. Görüşürüz.